Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Ben Nurgül, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir vlogla sizlerleyim. Saygıyla selamlıyorum arkadaşlar. Ne var ne yok, nasılsınız? Nasılsınız? İyisinizdir çok şükür. Ben iyiyim arkadaşlar. Şimdi bugün ne iş yapıyoruz? Bugün akşam işleri yapacağız ama ondan önce bir tane komşumuzun kuzuları olmuş. Onlar da köye yeni geldi. Minnak minnak güzel kuzular olmuş. Onlara iğnelerini vuracağım. İğne vurmaya yardım edeceğim. Yardım istediler. Hadi ilk önce iğnelerini vuralım, sonra akşam işlerine devam edelim. Sen kulakları yerin kulakları. Ne bunların isimlerini ne koydu?
O rüzgar, bu da ayaz.
Annem kulaklara bak. Akkuş.
Şey götürüyorsun değil mi oğlum iğneyi?
Bakalım sizin çocuklara.
Gel bizim çocuklar. Minicik minicik bizim çocuklar.
Eminim. <laughs> Maşallah maşallah. Hele ot yiyor bir de la.
Emecin diyor uğraşacak kuzunun biri işte ölmüş ya. Şunu emdiriyoruz.
He.
Hayır şu çok zayıf şey. Nurgül ya.
Anasında süt mü yok ki?
İşte şu tülü şeyi emdiriyoruz zorla.
Anasında da var, onda da var.
Hangi hangiden vurulacak vurulacak kuzulara?
Gene. Aa işte burada.
Heyeceleri zor olanlara.
Bir tane vurulacak, bir tane.
Bir tane mi tut yapıverin.
Hangisi? Olanlar.
Hangisini?
İkizlerin birinden vurulacak sekiz.
Hani yine nereden şöyle?
Burada içinde. Burada içinde.
Bir gram çekecek zaten.
Bunlar hep.
Bizim de vardı bunlardan da. Şeyden şey çıktı benim ablama.
Şeyden hani.
Koyun ha ana devletten. Bunlar bunlardan verdiler de hep.
Zayıf bunlar be.
Çok besli oluyor aslında, yağlı oluyor bunlar mı?
Gene de ne bileyim zayıf basan kuzular. Kötü. Pöstük pöstük.
Anasından dolayı.
Yem veriyor alınacak. Yem yok şimdi.
Yemirilecek ha.
Yem vermedik de işte yoncuyla şey veriyorsun ama yulaf.
Yonca
Senin canavarlar nasıl bakıyor la?
Bunlar çok fena yani bir canavar.
<laughs>
Bunlar biraz fena.
Şuraya koyalım.
Eldivenler yıkanmaz. Dur.
Şurada mı?
Hı hı. Elini çek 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 çek. Tamamen çek elini şöyle.
Yani elini sen önden çek. Boynundan tut yani.
Şuradan sağ boynundan tuttu. Yukarıdan tut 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 tut. Heh tamam bırak.
Bilmeyince.
Bitti.
Zaten sadece buna vurulacak. Diğerlerine vuruldu.
Heci Cansuza vuralım mı ki? Oğlum.
İsterseniz vuruverin. 2 günde bir falan vurabilirsiniz bu iğneyi.
Ha biz Cansuza vuralım o zaman yer. Bir tane Cansuza vur heci şeye. Dur, bu çok heyecan biliyor musun?
İkiz bunlar.
Aha.
Şu iki heci kötü şey işte baksana.
Bir tane kocaman bembeyaz bir şey vardı, öldü.
Ha geçen gün ölmüş ya.
Anası ezdi.
Bu deli şey yani. Şu çok cansız ya.
O çok güzeldi aslında. En güzeli oydu.
Aynen.
Şuna ne yapacağız şey?
Vur vur buna.
Tut anne, tut tut.
Bu çok cansız ne yapacağız buna ne vereceğiz?
Değil mi?
Bir şey de yemiyor.
Evet.
Biberon gibi bir şeye süt versek olur mu buna?
Biberon al, ben de bir küçüğe bebek biberonları aldım.
Hayır.
Kuzulardan, koyunlardan sağdım, keçilerden, kuzulardan içiri içiri verdi.
Hazır süt de veriyoruz diyorlar.
Hazır süt bilmiyorum ki. İnek sütü verirsen inek sütüne az bir süt katacak.
Alırız sizden. Ha, su mu?
Ha su, sıcak su kattın mı olur.
Olmazsa şey mi? Biberon var mı sende hiç fazladan?
Fazla yok, bir tane var. Bunu da işte kuzular emdiriyor. Bir tane bebek biberonu alın.
Bir tane alam ben.
Nereden alacaksın? Ne zaman alacaksın?
Eczaneden falan bir tane al.
Şeyde yok mu ko? Şu gelenlerde şu hani çarşıcı geliyor ya ona.
Bitti. Oluyor aslında onlardan ama.
Çarşıda var mı?
Olur.
Kuya mı gayrı?
Ne gerek?
Tutayım ben.
Nereden buraya Nurgül abla?
Ben doldurdum kaldırmayayım bacağını sen.
Şişmişsiniz. Buna iğne vurdunuz mu hiç?
Çok oluyor buralar.
Şimdi kuzulara iğne vurduk. Koyunlarda uyuzluk varmış. Birkaç tane iğne önerdim de şimdi burada söyleyemem maalesef. İğne falan vurduk koyunlara da. Elimde de bir yapış yapış bir sıvı var. Neyse ineklere damlara bakmaya devam edelim. Bu arada ondan önce ayı göstereyim size. Çok güzel gözüküyor manzara. Şöyle kepçe var. Kepçede şey yapacak. Yaylaya su geliyor da onun için getirmiştik. Ne olur normal şu ellerimizi yıkayalım. Hayvandan belki hastalık geçebilir. Anam benim kızlarım gelmiş. Yem bekliyorlar, yem yem. Paytaklar paytaklar paytaklar. Bak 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 bak. Yiyin. Nasıl yiyorlar? Bunlar yesin. Bu yerden yemeyi çok seviyorlar. Aslında bunlar aşağıda yerleri var, yem yeme yerleri de. Burada çok meraklılar bunlar. <laughs> Şu tavukları da verelim de. Sen ne yapıyorsun paytak? Arkada kalmışsın şişko. Siz de gelin bakalım. Bu tavukların kümesini temizleyeceğiz arkadaşlar biz. Yeniden böyle için dışını yapacağız da. 150 tane tavuk aldık yazın. Hatta birlik yani, tavuk değildi. Tilki her gün bir iki tane bir iki tane taşıya taşıya hiç tavuk kalmış. Şuna bakar mısınız? Çok az bir tavuk kalmış. Birkaç tane yani 10-15 tane tavuk var toplasam. Bu kümesi güzelce bir düzeltelim, temizleyelim. Hayvanlar hem kışa temiz bir şekilde girsin ki. Şeyde de 50 tane tavuk alacağız inşallah, bakalım yumurtlaya.
Sarı tavuktan yanayım ben ya. Sizce en iyi hangi tavuk yumurtluyor? Şu sarılar iyi yumurtluyor. Şu griler falan yumurtluyor mu bilmiyorum ama bakalım inşallah alabilirsek şey alacağız. Tavuk alacağız. Şurada da bir tane yumurta var. Bircik yumurta vermiş bunlar. Yani o kadar tavuk. Kuş su içiyor. Kaçtı. Bircik yumurtayla ne yapacağım ben? Allah Allah. Kime yetecek bu? Kızlar, kızlar. Selam kanka, ne haber? Çok asabiyiz yine. Merhaba güzel kızlarım. Merhaba fıstıklarım. Alo. Merhaba demek ister misin? Ha? Bak bakayım kameraya. Ne bu? Yerim yanaklarınızı, yer yer fıstıklar. Biraz unutmuşlar bunlar, epeydir çekmiyoruz. Ah, niye kakıyorsun kız? Allah. Şu sularını falan açalım. Bunlar bir taraftan sulansın. Arkadaşlar sularını içti bunlar. Yem yiyorlar. Şunun gözü akmış. Onun gözüne hemen bir tedavi uygulayacağım ben. Bunlar tospikler yiyor. Buna bak buna. Pembe burunlu. Anasının güzelleri. Güzeller. Prenses bunlar. Prenses. Seneye Mera'da inşallah Allah nasip ederse görürüz bu güzelleri. Bundan sonra da otlarını yiyecekler arkadaşlar. İnekler gelince inekleri bağlarken şuraları inekler bağlıyoruz. İnekleri bağlarken de bunlara ot atıyorum. Yemlerini yesinler bunlar önden. Şimdilik görüşürüz. Bir de bunlar gelmiş gazlar. Gelin. Hadi yiyin gelin. Kanatlara bak kanatlara.
Aç bir bakalım bir.
Göster.
İşte görmüyor.
Erik. Hey, hey. Bilmem mi?
Ne biliyorsun sen?
Ben biliyorum kankim. Kırmızı olur. Çadan aysını ben teyzem bunları.
Hı?
Kazana mı teyze?
Yok.
Annem tam olarak nerede dedim Hasan. Mandışlar geliyor.
Ne bileyim ben.
Doldur dostum.
Arkadaşlar bizim ev kaliferli. Böyle odunla yakıyoruz. Sıcak su eksik olmuyor. Güneş enerjisi de var da. Ne de olsa burası gerçekten çok soğuk olduğu için mecburen kalorifer döşettirdik. Hayvan da çok olduğu için iş de çok. O yüzden ister istemez insana sıcak su lazım. Çakmak yok. Çakmak yok. Hadi sen de yanmayıver ha vallahi.
Fark ettin mi bir şeyi?
Neyi?
Bilmiyorum. Hala fark etmedim. Yak yak sen.
Hı. Ne söyle?
Devam et sen yakmaya. Hadi ya, anca fark etmen lazım artık. Gözlerinin keskinliğini göster.
Odundan yanmaz mı diyor.
Ha?
Odundan mı yanmaz diyor.
Aa, bir şey fark et. Gözlerin iyi görsün.
Ne için yapıştırdın bunu buraya?
Ne bileyim ben.
İnsan iki here odun götürüyor a çocuğu.
Korktuğuma şükret. Yana bırak. Yeter.
Odunların hepsini vuran da.
Yarın da bir şey vurma.
Yarın dahasını açar bakarsın. Coştu ateş, kapat. Şimdi inek bağlamaya devam ediyoruz. Yürü. İşleri bitirdik. İneklerin gelmesini bekliyoruz. Anacığım da geliyor. İneklerim de geliyor benim kızlarım. Sonra inekleri bir bağlayalım bakalım. Bayağı da karanlık oldu. Akşamları önlerine saman veya ot veriyoruz. İşte veya daha yeme geçiş yapamadık ama samanlarını, otlarını veriyoruz şimdilik. Kar yağsın zaten çıkarmayız da şimdi merada hayvanlar ot bulabiliyor. Karınları da çok şükür doyuyor. Eğer doymasaydı şey yapardı. Yem verirdik. Pisi pisi. <laughs> Ne oldu? <laughs> Korktun değil mi? Kaçma gel. Çok etlenmiş bu. Allah. <laughs> Benim kızlar da geliyor. Gel kabak. Gelin kızlar, gelin gelin. Çabuk. Hadi. Üşümem daha fazla, bağlayayım sizi. Ohan'la benim keküllü kız geliyor.
Kekilli kız geliyor. Kekilli kız. Ayşeciğim de geliyor. Sürmeliyim. Şu Ayşecik önden gelen siyah var ya. O benim sürmeli kızım. Ayşecik. Sözüme kekilli kızım da geliyor. Bakın en sondaki şu. Hadi hadi bekleme yapma. Çabuk. Biz de üşüyoruz burada. Kabak. Sen yerin buraya değil. Nereye gidiyorsun kanka? Kanka senin yerin burada değil. Nereye geliyor? Uğracaksın herhalde, o yüzden geliyor. Git yürü. Sen para. Gel Ayşecik. Aşkı tam gel.
Boncukları bence de küçük geliyor ona.
Evet biraz sıkıştırıyor onu. Bağlamsız var. Küçük değil de. Bağımsız zorluyor. Şu boku kakıvayım ben. Çek al. Sen.
Ne öyle ona diye.
Biraz kameramanlık yap. Ne yapalım bu? Böyle. Evet.
Konuşma.
Kanka geldin mi? Gel. Dur. Var mı hepsi?
Var ya.
İyi. Ay, çok güzel. Önden gelsin. Esat'tan bu kırmızının hiç kıyası yok. Günü bitmiş bunu. Acaba yanlış mı yazdık bu? Simental kırması mı?
Aha.
Bu?
Hakiki.
Ne?
Hakiki.
Hakiki simental hadi lan.
Bakalım şuna bakalım.
Ana. Duvara saplandı direkt.
Oğlum, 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 oğlum. Nerede ben öldün sen la? Buna bak buna. <laughs> Anasına benziyor aynı. Hello. Bizim bir fotoğrafını çek şöyle ya. Lan çocuk. <laughs> Hadi git. Kız. Pıtış. Bu da kız. Bu da kız. Kara kız. Tombişler benim. Gel gel. Dışarıda konuştu.
Ki.
Yok, bu mu vuruldu? Bu hortum değil bir şey.
Ay koyunlardan geliyor.
Koyunlar yok.
Ne oldu?
Dışarıda koyunları.
Öldü mü?
Kankanın asılıyor. Şimdi ayını basacak. İnat ya. Geçmeyecek işte. Şuraları otluyorum. Göz atmış hayvanlar.
Ha belli.
Belki.
Kaybetmiş anam nerede? Nerede benim bilmiyor musun? Bunun altında balya yok mu? Oraya.
İki ipli olsa çıkartırız. Üç ipliği çıkaramaz şimdi.
Çıkar çıkar. Çıkar. Altında ne var bunun ya?
Daha da uzun hem değil mi? Ne bu? Ne hala?
Dur bak benim manyağı. Toprağın üstü.
Ya bak bir manyak. Manyak. Al. Gel. Yiyeceğim. Şuraya. Gel gel. Her akşam nereye geçiyorum bir hal var.
Bu da büyük kekli hemen yerine geçiyor. Hemen. Hemen yerine geçiyor. Uç. Bunu kopur. Ah ayı. Sulu ayımı sıkıştı. Ah ah. Kız. Allah Allah. Ayımı sıkıştı ya. Evet arkadaşlar, bugün bayağı bir iş yaptık. Uzun bir video oldu. Bugün akşam işlerimi tamamen sizlere gösterdim. Bu şekilde benim her akşam işlerim oluyor. Bir sonraki videoda görüşürüz. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.